Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bekleme alanında ve lobide nasıl robota dönüşebiliriz? Yeni Mecha Füzyon ödülleri nedir? Bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Bildiğiniz üzere üç nokta iki güncellemesiyle birlikte koleksiyon özelliği geldi. Bu koleksiyon özelliği nedir? Seviye nasıl yükseltilir? Bunu e, YouTube'da uzun bir video şeklinde paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Şimdi Mecha Füzyonu kısmına geçiş yapıyoruz. Burada etkinlik dükkanı var. Bu etkinlik dükkanında lobide ve bekleme alanında Mecha dönüşümü özelliğini alıp geçici süreli Mecha robotuna dönüşebiliyorsunuz. Aynı zamanda sırt roketinize skin alabiliyorsunuz. Bu skin mod süresince kalıcı kullanabiliyorsunuz. Örneğin manyetik silahı kullanırken mesela bu şekilde bir skin alabiliyorsunuz. Onun haricinde manyetikleştirme rengini değiştirebilirsiniz. Bakın burada sarıyken burada kırmızıya dönüşüyor. Birçok yeni şeyler eklendi etkinlik dükkanına. Her güncellemeyle buralarda yenilenecek. üç nokta birde mesela Alaaddin'in sihirli lambası teması vardı ve sihirli lambayla alakalı eşyalar bulunuyordu. Kalıcı avatar alabilirsiniz, çerçeve alabilirsiniz, açılış kaplaması alabilirsiniz. Yani e, arka plan, davet arka planı alabilirsiniz. Bu kalıcı olarak gözüküyor. Bunlar kalıcı. Bunlar da mod süresince kalıcı. Ne diyor? Temel etkinlik dükkanında elde edilir. Zırhlı mekanın manyetikleştirme efektini görünümünü değiştirmek için kuşan. Bunlar da şu an mod süresince kalıcı gözüküyor. Bu süreli. yedinci ayın dokuzu iki bin yirmi dört gece on ikide biteceği gözüküyor ama gece on iki değil, o gece üç. Bir de burada süreli lobi arka planı yer alıyor. İşte üç günlük e, bilgi kartı, sosyal oyuncu kartı, işte isimlik e, ve sohbet balonu da yer alıyor. Bunlar süreli. Avatarın süreli halini de alıp deneyimleyebilirsiniz. Aynı çerçeveyi de süreli şekilde alıp deneyimleme şansınız var. Bir de böyle dans var. Bu dansı kalıcı olarak marketten alabilirsiniz. Ayrıyeten buradan e, kupaların kilidini açma izni alabilirsiniz. Kupaların kilit açma izni de buradan alabiliyorsunuz. Bu geçen sezon eklenmişti. Şimdi biz gelelim robota. Buradan iki tane alalım. Şimdi peki biz bunu nasıl kuşanacağız, kullanacağız? Bakın emojinin yanında bir değnek var. Buraya tıklıyoruz. Bu değneğe tıkladığımızda robota dönüşüyoruz. Kullan diyoruz. Bakın. Bekleme alanında robota dönüştüm. Bakalım süresi ne kadar uzunmuş. Bir inceleyelim. Cine göre biraz süresi uzun geldi bana. Bayağı da güzel gözüküyor. Bir de bunu bekleme alanında deneyimleyelim. Bakalım bekleme alanında nasıl gözüküyor. Hemen bir maça geçiş yapalım. Yüksek ihtimalle modlu bulmayacaktır. Hemen rütbesiz bir Livik haritasına geçiş yapalım. Şu an bekleme alanındayız. Sırt çantasını açıyoruz. Buradan kullan diyoruz. Ve bu şekilde bekleme alanında robota dönüşebiliyoruz.
Sizce bu yeni özellik nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Moda özel gelen bazı eşyaların e, bu şekilde dönüşümünü görüyoruz. üç nokta birde örneğin Alaaddin'in sihirli lambasındaki cine dönüşüyorduk. Burada da robota dönüşüyoruz. Gelin bir de hesabımda günün ilklerini açalım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Yeni nihai ile açılıma başlıyoruz. Jeton attı tabii ki, şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bir de X Suite'de şansımızı deneyelim. Bu arada oyunu yeni güncellediğim için kaynak paketlerini pek indirmedim. Görüntü kirliliği için kusura bakmayın. Bu inene kadar biz buradan beş U C'ye basalım. Ne verdi bakalım? Grafiti. Artık bu grafitilerin de bir işe yaraması gerekiyor. Buraya da bir el atarsa oyun güzel olur. Haydi bakalım, seksen dokuzuncu açılımdayız artık. Bir şeyler versen mi? Bir şey vermedi. Böyle bir ses gelmedi. Pek iyi bir şey geleceğini sanmıyorum. Jeton. Hemen diğer açılımlara geçelim. Buradan da pek bir şey vermiyor artık. Boya. Hemen kaç boyam varmış? bin dört yüz on altı. Haydi bakalım. Burada da bir aracı alamadım. Gitti. Çok az kalmıştı. Bir ileri atsaydı araç geliyordu. Özel sandığın gitmesine de beş gün kalmış. Hadi iyi bir şey ver. <laughs> Gümüş. Yani tebrik ederim. Burada da çoğu gereksiz şeyi aldım. Yani şu aşağı kısımdaki mesela şu mumyayı hemen hemen topladım neredeyse yani. Alakasız çirkin şeyleri veriyor. Günlüklerinden eskisi gibi iyi şeyler çıkartamıyorum. Siz en son günlükinden neler çıkarttınız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.